Merhaba arkadaşlar, Alperen ve Alper'in Minecraft Günlükleri 7. sayfasına hoş geldiniz. Yine 15'er dakikalık periyotlarla devam ediyoruz. En son burada kaldık.
14 buçuk değil mi lan?
Yani 15 desen. 15 oluyor yanlışlıkla, hep yanlış sayıyorum.
58 geçe başladık kanka.
Tam 58 başladıysak yani.
Ona göre hesap et. Tamam işte.
12, 12.30'da bitmesi lazım.
On, hani.
12.30 falan yani.
Neyse bir kazalım o zaman biz.
<laughs> Anlamadım mı lan?
Ney lan? 12 buçuk.
12.30 falan yani.
Yani. 12 buçuk.
12.30 falandım. Lan bilmiyor musun? Saf herif.
Üf sus salak.
İlkokul. İlkokullu ya. Tam ilkokullu ya. Ben eski yere yardırıyorum ya.
İlkokul olabilirim.
Depom doldu.
Oha oha oha.
İlkokul olabilirsin. Aman gururun <laughs> falan ne?
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Eğer varsa şekliniz Balıkesir merkeze bekleriz.
Çüş. <laughs>
Atarlar.
Bir dakika.
At
704 tane taş kazmışım. Maşallah kardeşim kazıyorsun hani diyecek şimdi birileri bana.
evet. Sen neredesin şu an? Ben seni hiç...
Uçan tekme atarım vallahi. Demeyin.
Wana, wana.
<laughs>
Japonca konuşmaya çalışıyordum bir ara salak salak <laughs> 6-7 yaşındayken. Böylece kendimi ifşa etmiş oldum.
Haydi konuşuruz.
Haydi o. Aha öküz.
Ne oldu lan? <laughs> Oraya mı düştün? Lan şunları tamamla.
<laughs>
Kazmış bırakmış ya. Hiç sevmem.
La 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 nerede?
Ne diyorsun Alper? Seni yakarım.
E, ne, ebenin şeyi. He.
He. Haydi.
Anladın işte ya.
Hadi hızlı kaz, hızlı hızlı kaz.
Uğraştırma.
Hızlı. Aa Alper elmas çıktı ya.
He. Elmas balta. Balta.
<laughs> Obsidyen vardı aşağıda. Kazsam mı ben onları?
<laughs> Kaz. Hatta gel beraber kazak. Bana da yap bir tane. Çünkü ikimize de ihtiyacı olabilir ileride. Altı tanesini feda et yani.
Bir tane olsun ya. Oğlum çok çok masraf lan.
Ne olacak oğlum? İleride bitecek zaten.
O zaman sen yani sana elmas kazma yapayım o zaman. Şuraya çalışma masası kur.
Ya da sen ya da sana kılıç yapalım ya da bana kazma falan yapalım hani böyle. Birimiz <laughs> yanlış.
<laughs> Dört tanesini oraya mı koyacaktın?
<laughs> Evet.
<laughs> Ya sana kazma yapayım, sen burada hallet, ben obsidyen kazmaya gideyim orada. Tamam mı?
Bana kazma yapacaksın sen ne yapacaksın?
Ben orada obsidyen kazmaya gideceğim. Sen de zamandan kazanırsın. Elmas falan bulursun şurada.
Tamam bir dakika şimdi ben koydum buraya. Çıktım taşın üstüne.
Yine sticksizim.
Hmm. Elmas kazmalar geliyor. At. Lan! Lan!
<laughs>
Öst.
Seni yakacağım ben.
<laughs>
<laughs> Lan. <laughs> Ah. Lan şerefsiz herif uçtu gitti ya.
Bir daha zor yakalarsın beni.
Aha bana lan kazma bana da vermişsin ya.
Evet.
Ha ben burayı mı kazacağım?
Hayır, sen çalışma masasının olduğu alanı kazacaksın direkt.
Ha, tamam işte.
Yani evet.
O
Arkamdan koştuğun yeri kazmayacaksın. Sen geliyorsundur şimdi. Ya oğlum yakarsan geberirim bak. Su falan yok. Ölürüm. Kötü olur. Da la ben obsidyen nerede bulmuştum ya?
ölme. Beni terk etme. <laughs>
Obsidyen. Öf.
Ben kömür falan kazıyorum burada. Başka bir şey yaptım.
Olamaz. O sağdaki dönüşteydi. Yardır hadi. Haydi yardır. Elmas bul Alper ya. Yeter artık. Dört tanecik elmasımız kaldı. Ayakkabı yapayım da senin.
Ben ilk önce taşları falan bitireyim de bari. Bunu en son saklayayım.
Oh. Hızını yaşa. Şunun hızını yaşa ya.
Hızı aynı ki sadece daha zor bitiyor.
Bir dakika, obsidyen neredeydi ya? Burada değil miydi lan? Burada değilmiş. E neredeydi obsidyen?
Hay neyse.
La obsidyen yok.
Ben burada yakarak ilerleyebilir miyim buraları?
He. Yakarak mı?
Ha, her taraf açılır böyle.
Yanmaz ki.
İşte neden yanmıyor ki?
Taş yanar mı?
Taş dediğin yanar.
Tahta gibi malzemeler yanar yani, mantıklı düşün biraz.
Aga ben taşı yakarım. Şimdi ben taşı atsam, alsam.
He.
Gitsem böyle ocağın içine atsam taş aynı mı çıkar?
Hayır. Şey, o değişmiş haliyle çıkıyor. Yani dümdüz. İlk de şurada kazdın. Elmas sandım ya, altınmış. İlk de dümdüz kazdığın hali var ya. O halde gözükür yaktığında fırında.
Hayır lan gerçek hayatta bahsediyorum.
Lan.
<laughs> Salak.
Erir herhalde.
Yani erir. Burada da erimesi lazım yani.
Neyse. A o mineshaft'mış lan.
Oha nerede? Ben de geliyorum.
Yok yok. Gelme, girmiyorum. Bu su nereden geliyor? Seni tıkarım oğlum. Tıkadım za.
Niye? Sen pompa mısın kardeş?
Aa! Alper'e saldırabilirsiniz beyler. İzleyen varsa.
Alperen'le aram bana vermesi gereken kömürleri Alperen denen şahsa verdiği için kötü.
<laughs> Hoppa.
La buradaymış, ben oradakini sanıyorum.
Ben kömür kazıyorum bu arada.
Lan lan şerefsiz. Şerefsiz okçu, şerefsiz hayvan. Gereksiz insan. Gel lan buraya. Köpek korkuttu.
<laughs> Köpek mi var?
Hayır. Allah'ım yarabbim. Okçunun teki geldi arkadan indirdi. Ödüm koptu. 15 saniyede bir.
Ödün, ko ödün kopsa yaşayamazsın lan salak.
Obsidian. Arkadaşım.
Kazıyor musun şu an obsidyenleri?
Aynen. 15 saniyede bir çıkıyor. Öf.
Alperen hiçbir şey yok ya. Harbiden öküz gibi taş kazıyorum. Taştan başka hiçbir şey yok.
O değil de biz bu taşları ne yapacağız? Eve götürelim mi? Hem cevap ver lan, tak lan beni.
Olur. Nereye takayım? Tövbe tövbe tövbe. <laughs>
<laughs> He.
Neyse ben senin o tarafa gidiyorum. Canım sıkıldı burada.
Ben neredeyim biliyor musun?
Bilmiyorum ki sen bir yerlere gitmişsindir ama ne en azından ilk önce benim önüme koyduğum o taş bloğu bulmam lazım seni bulabilmek için.
Ha hayır, oradan döndüm. Hani bizim kare şeklinde kazdığımız yer var ya, çalışma masasının orada.
Ya, iki-
Orada bir yol vardı direkt yanında.
ha, evet.
O yolu gördüm, o yoldan gittim.
Ha, o zaman ben oradan gideyim.
Yalnız bizim ortalama 12 tane falan kazmamız yetiyor. Obsidiyenden.
Niye? Ne için?
Şimdi bak kaç tane lazım transfer.
Bu obsidyenle şeye gideceğiz değil mi?
Aynen.
Çakmak taşı çelik bende var zaten.
Ya hemen gitmeyelim.
Hemen gitmeyiz de hani.
Ev falan yaparız sonra gideriz yani. İşte
Peki gidebilir miyiz? Full iron set yeter mi yani?
aynen full iron set yetiyor da ok da olması lazım. Bu gazlar uçuyor onlar. Onları okla indiriyorsun.
Aha. Öküz gibi lav var lan burada.
Dikkat et.
Seni de gördüm. Evet.
Ha. Allah Allah.
Ka- kazayım mı ben de? Beraber kazak.
Tamam dur, altlarını dolduruyorum.
Hı,
Şey şuna saldır. Önündekine. Ama sakın ilerleyeyim deme bak.
tamam.
Lav var çünkü etrafta.
Yani mantıken.
Oğlum bu 7 saniyede çıkması gerekmez miydi bunun? Neden böyle oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dikkat et lav. Neden? İki, boş ver, ayrı ayrı kazalım biz ya. Da. Öf. Lava düşmesin ya şu. Shift'e basacağım bakayım.
Hı, aldım bir tane daha.
Aa, altındaymışım zaten. Dur ben şunu kazayım.
Bunu elle kazmaya çalışsan.
Öyle şey mi olur? Kaç saat sürer? Acep.
<laughs> Acayip. Bilmiyorum.
Obsidiyenden büyü masası da yapılıyor değil mi?
Boş ver. Tabii ki de iki tane lazım onun için. Portal için herhalde 8 tane lazım.
Bu arada şurada lav var bak, şunu kazma. Şu önümdekini. Bunun içinde lav, içinden lav çıktı çünkü onun.
Ha, dikkat et dikkat et.
Kesin onda lav çıkar.
Bir saniye bak. Çekil bir. Lav varmış. Öf, bir dakika ya.
Şuradan başlayalım o zaman, dur.
Şuraları kapasam acaba bir şey yapmaz da büyük ihtimal.
Dur şunu kazıyorum ben.
Ha, 11 tane olmuş bende obsidyen.
Ne, hepsini kazalım ya. Daha durmasın böyle.
Tamam. Zaten daha çok görürüz yani.
İnşallah. Zaten en kötü lavın üstüne su koydun mu bitiyor yani.
Aynen.
Kova yapmak için kova taştan mı yapılıyor? Dur.
Hayır. Iron'dan yapılıyor.
Met demir mi? Demir değil mi işte? O çok kötü bir şey işte o.
Aynen.
Demirimizi gidip onlara harcıyoruz. Taştan niye yapılmasın lan?
Oh.
Tahtadan bile yapılır.
Aynen aslında garip. Dur dikkat et, lav olabilir. Yokmuş. 13 tane oldu. Sende kaç tane var?
Bende mi? Hiç.
Oha, hiç mi? Nasıl hiç lan?
Evet. Ben bilmem hiç.
Ben şunu kapamayı unutmuşum.
Bir dakika, bende hiç gözükmüyor yalnız.
Oha, hepsini ben mi aldım? Aa, yandı gitti ya.
Evet, hepsini sen almışsın. Bende hiç gözükmüyor çünkü.
Tamam ya, sorun değil. O zaman 2-3 tane daha kazalım gidelim yani.
Tamam.
O kadar gerek yok yani. Büyü masası yaparız. Ender Chest neyimize yarayacak? Alabildim mi onu?
Aldım aldım.
İyi. 14 tane var bende.
Bakayım şimdi gözüküyor mu? Yoksa aldığım halde gözükmüyor falan mı hani?
Oh, 15. Neyse.
Aa, 7 tane varmış lan. Siyah olduğu için göremiyormuşum.
<laughs> Oha.
Tamam.
Demiri elmasla kazan adam.
İyi. Aa bak, hazır demir var. Buradan kova yap. İçine su doldur. <laughs> Sonra orayı da kazalım. Gidip şu
Suları kazmış, ay suları tıkamıştım. Boş ver.
suları. <laughs> Adam.
<laughs> Suları kazarım.
Dur bir dakika ben şu.
Arkadaşım, ben her şeyi kazarım.
Bir dakika geliyorum iki saniyeliğine.
Oo, burada demir varmış bayağı.
Geldim.
Tamam. Bayağı bir demir varmış yalnız burada. Kazıyorum, sana düşecek.
Aynen.
Oha, hala devam ediyor.
Hayır, aşağı düştüm. Hayır.
Neyse gel. Bu ne lan? Bizim giriş yeri nerede? He, burada.
Alperen, bir şey diyeceğim bu arada.
Gel. Evet.
Dinliyor musun?
Tabii ki de.
Bu mavi taş bloğu çok hoş gözükmüyor mu lan? Lapisten yapılan.
Lapis lazuli.
Ha.
Ben çok sevmiyorum. Ya ay no <laughs> no, ne yapıyorsun lan?
Oh, ay. Neydi lan o?
Alperen sen niye duruyorsun? Ha, yemek yiyormuş.
Yemek yiyor.
<laughs> Oturarak ye oğlum yemeği.
Aa, hayır.
Kömürleri kazmayalım mı? Neyse ben seni yakmak istiyorum seni harbiden ya. Önümde duruyorsun.
<laughs>
Lan oğlum bak. <laughs> Lan oğlum.
Gelme lan. <laughs> Oğlum gelme.
<laughs> Aslında aklıma manyak bir şey geldi lan.
Ne geldi?
Adamı bizi düşünsene, beni sen obsidyenle kaplıyorsun.
Oha.
Bende de elmas balta yok. Düşünsene.
Garip.
Kaç zaman sonra çıkarım oradan? Bir iki saat falan mı?
<laughs> Herhalde.
Koyuyorsun beni bir şey obsidyen kafes. Elimde elmas balta da yok. Hatta balta diyorum. Kazma yok. Hiçbir kazma yok.
Neredesin Alper? Kaybettin mi lan?
Oğlum dün işte benim önümü kapatırsan böyle olur işte.
<laughs> Ne oldu, kaybettin değil mi lan? <laughs>
Hayır oğlum. Sen beni unuttun. Ben hayatta kaybolmam. GPS gibi adamım oğlum ben.
Görürüz.
Görürüz lan. Görürüz. Neyi görecekmişiz? Lan. Heh, tamam. Hadi Alperen ya. Harbiden buluşalım.
<laughs> Biraz zor olacak senin için. 12. dakikada bitiyordu değil mi bu?
<laughs>
Baksana bir süreye.
Bakayım şu an 17-11. 17-11 30 saniye geçmiş. 17-11 31 yani.
He. Tamam, birazcık kaldı süremiz.
Neyse o zaman bitişe geçelim istersen.
Bitişe geçelim. 7. videomuzda böyle bir sonla kapandı. Alper oradan biraz zor çıkar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.